Burada topladığımız erikleri arkadaşlar.
O Sinem'in.
Yapayalnız kalırdım. Sonra da kafama sıkarlar. Anlıyor musun?
Bunun benimle ne alakası var? Bana güveni kaybet...
Arkadaşlar burada salatalığı görüyor musunuz? Büyümeye başlamış gerçekten. Çok güzel görünüyor botanik bahçemiz. Arkadaşlar burada bahçemizde de güller var, görüyor musunuz? Harika gerçekten. Tam yaz geldi diyebilirim yani. Peki erikleri görüyor musunuz? Ben buradan görebiliyorum ama siz de görebiliyor musunuz? Şöyle bakar mısınız? Full eriklerle dolu bura. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Ama görünüyordur herhalde, bakın. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum yemek için. Yani bu erikleri bir an önce yemek istiyorum. Ama şu tam benim istediğim olgunlaşmış kıvamda. Çünkü ben çok böyle sararmış sevmiyorum. Böyle şey seviyorum. Biraz göğ seviyorum diyebilirim ama çok acı da olmayacak. Bir tık şey yani. Bakar mısınız ya? Çok güzel.
Ee,
Arkadaşlar kebap keyfi yapacağız birazdan. Onu da size videolarını göstereceğim. Bu arada da televizyon sesini kısın diyorum. Bir saattir televizyon sesini kısmıyorlar ya. Müge Anlı açık arkada.
Gece dürümünü yap. Bu şey
Evet. Terliklerim bak deterjanla yıkadım. Özelle.
Oraya.
Tabii.
yok.
Biber salata iki mi?
Koy o Sinem'in.
Arasına mı koyacağız? İki tane çekerim ciğeri.
Al şunu al, iki tane çekin. Sen şunu al, onu ver. Gerçi hepsi yumuşakmış ekmeğin ya, sıkıntı olmaz.
Soğanı bir daha ince, azıcık daha ince doğramayacağım.
Ayrı doğru da bari kesmeden bu.
Hı hı.
Arkadaşlar burada kayısı topluyorum bakın. Kayısılarımız yetişti. Şunlara bak. Bakın ah. Gerçekten çok fazla var, bomba. Yani gerçekten hepsi organik. Organik, organik. Ne oldu? Arkadaşlar <laughs> kamera nereden çıktı? <laughs> Araba sesi eşliğinde ben size bir şey açıklamak istiyorum. Gerçekten arabayı çalıştırmanın tam zamanını buldu annem diyebilirim. Dedem oradan bağırıyor. Büyük annem oradan bağırıyor. O yüzden benim var mı duyabiliyorsunuzdur. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devamını izlemeye devam edin. Burada topladığımız erikleri ve kayısıları yıkıyoruz. Gerçekten şunlara bakar mısınız? Harika erikler daha bir de bunlar daha çok büyüdüğünde daha fazla toplayacağız. Şimdilik bu kadar topladık. Kayısı aslında daha fazla vardı ama biz bu kadar yiyebileceğimiz kadar topladık. Ama erik bu kadar büyümüştü. Daha fazla büyürse, daha da çoğalırsa daha fazla toplayacağız tabii ki de. Ekşili. Bayağı ekşi. Ekşi ama tuzla yerseniz bir sıkıntı olmaz. Tuzla yenir. Ama çok ekşi. Bu kayısılar tam kıvamında olgunlaşmış. Çok iyi.
Arkadaşlar bir günüm böylece bitti. Aslında bir hafta boyunca neredeyse benimleydiniz. En sonki günümde kapanmanın bittiğinin hemen bir sonraki günüydü. Yani ilk günüydü kapanma bitişinin. Ve böyle bir kebap vlog yaptık. Gerçekten aşırı nefisti her şey. Günüm de çok güzel geçti. Umarım buraya kadar izlemiş ve vlogumu beğenmişsinizdir. Bu tarz vlogların daha fazla, daha sık gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.